Daha önceki programlarımızda trafik sahası içerisinde güvenli ve emniyetli sürüşle alakalı sizlere bilgi verdik. Trafik kazalarının önlenmesi bakımından bu bilgilerin hayata geçirilmesi çok önemlidir. Sürücüler sürüş süreleri içerisinde yaşadıkları deneyimler, olaylar onların tecrübeli sürücü olmalarını sağlar. İşte zaman zaman bu sürücüler kayarlar. Yağmurlu havada, özellikle yeni yağmur yağan bir yolda kazalar sebep olur. Araçlar kayarlar. Bazı sürücüler kaza geçirirler ve kaza geçirdikten sonra aslında bir tecrübe kazanırlar. Fakat biz trafik platformu içerisinde bu yaşadığımız tecrübeler, bu anlamda deneme yanılma metoduyla elde edilen tecrübeleri çok sağlıklı görmüyoruz. O bakımdan e, yeni programlarımızda, bundan sonraki programlarımızda trafiğe kapalı bu sahada sizlere e, güvenli ve emniyetli sürüş eğitimlerini uygulayarak göstereceğiz. Ve böylece sizler de bunları görerek e, yaşam içerisinde tatbik ettiğiniz zaman kazalardan uzak kalacaksınız. Peki bu sahada neler vereceğiz size? Skid eğitimleri vereceğiz. Skid car eğitimleri vereceğiz. Aynı zamanda skid van eğitimleri vereceğiz. Yani kaydırma eğitimleri vereceğiz. Peki nedir skid? Kısaca onu açıklayalım size. Araçların altına taktığımız ve aynı zamanda hidropnömatik sistemle çalışan, istediğimiz zaman sürtünme katsayısını, lastikle yeryüzü arasındaki sürtünme katsayısını değiştirerek sizin farklı platformlarda araç kullanmanızı simüle eden bir cihazımız bu. İşte karlı hava, yağmurlu hava ya da arkadan kayma, önden kayma gibi e, aracın kaydıktan sonra direksiyon hakimiyetini sürücünün nasıl kazanacağını simüle eden bir cihazımız. Yine skid pedlerle verdiğimiz engelden kaçış eğitimleri var. Bu sahalarda verdiğimiz ekonomik sürüş eğitimleri, profesyonel sürüş eğitimleri var. Bunları burada e, ilerleyen programlarda, ilerleyen zamanlarda sizlere her programda e, bir kısmını anlatacağım. Ve uygulamalı olarak da göreceğiniz için hayat içerisinde tatbik ettiğiniz zaman kazalardan uzak kalacaksınız. Güvenli ve emniyetli sürüş, yani defansif sürüş, bir sürücünün sadece çok iyi araba kullanması anlamına gelmiyor. Siz çok iyi araba kullanabilirsiniz ama çevre şartları ve diğer sürücüleri dikkat ederek araç kullanma, trafik kurallarını da bu platform içerisinde uygulayarak diğer sürücülerin eksiklikleri, çevre eksiklikleri, hava şartları hepsi bir arada kaza yapmadan araç kullanmanız anlamına geliyor. Eğer bizi izlerseniz ve bu dediklerimizi hayata taşırsanız kazadan uzak duracaksınız. Hepinize iyi sürüşler.